Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün 25 Haziran günlerden çarşamba kıymetli dostlarım. Çarşamba günleri videolarımızı nasıl yapıyorduk? Yatırım tavsiyesi vermeden yapıyoruz arkadaşlar. Sohbet ediyoruz arkadaşlar, muhabbet ediyoruz arkadaşlar. Sen yüzünden aldık, sen yüzünden sattık gibi bir yorum istemediğimizi belirtiyoruz ve piyasalara bakıyoruz. Oo, çok güzel. Bitcoin %1.90 artmış, Ethereum 0.80 artmış, Ripple %0.76, BNB %1.35 artmış. Genel olarak A'dan Z'ye tüm coinleri toplayıp çarpıp çıkartıp böldüğümüzde ortalama olarak %1.14 yükselmişiz. Bunlar içerisinde Maple Finance sevgili dostlar, SYRAP olarak kısaltmasıyla rekoru kırmış ve %19.40'lık bir yükseliş kaydetmiş. Bu SYRAP sevgili dostlar bu hafta %25, bu ay %40 ama işte yılbaşında alsaydık, ah keşke birisi bize deseydi bunu al, bu coin'i al, bu coin uçacak kaçacak deseydi %300 karda olabilirdik. Başka yükselen Pi Network, başka yükselen Aptos, başka yükselen Dexe, başka yükselen Sei. Sei'yi geçen hafta alınız demiştik ama bu kadar yükseleceğini tahmin etmemiştim. Bilseydim arkadaşlar elimde ne kadar Bitcoin, altcoin sepetimi bozup Sei'yi alırdım. Bir haftada %83 kar ettirdi yatırımcısına Sei. Tabii her şey günlük gülistanlık değil arkadaşlar. Şöyle bir eksi tarafa baktığımızda da Virtual'ı görüyoruz. %7 kaybetmiş. BitTorrent'i %4.88 kaybetmiş. JTO %4.83 kaybetmiş kıymetli dostlarım. Arkadaşlar tamam mıyız? Uçuyor muyuz? Kaçıyor muyuz? Gidiyor muyuz? Evet, gecelerimiz maalesef uykusuz geçiyor arkadaşlar. Bu Bitcoin bir düşse bir dert, yükselse bir dert arkadaşlar. Bitcoin ve altcoin piyasaları 2 gündür, yani geçtiğimiz 2 gün boyunca böyle nefesimizi kesiyor. Yani uykularımızdan oluyoruz. Kazanıyor muyuz? Kazanıyoruz. Güzel kazanıyoruz. Ama işte sağlığımızdan da olmayalım diyoruz arkadaşlar. Özellikle kendime söylüyorum bu lafı. Hani sizi kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla. Kendime söylüyorum. Geceleri artık daha iyi uyumam lazım. Kendi kendime söylüyorum. Ne oluyor arkadaşlar? MicroStrategy gene alım yapıyor mesela.
Geldi MicroStrategy alımlarını yaptı. Fed tarafında eleştiriler hala devam ediyor. Dün Powell çıktı konuştu. Yapmayacağını, faiz indirimi yapmayacağından bahsetti. Nasdaq'ta Golden Cross formasyonları var. Ava Labs ekibinin Avalanche tarafındaki yapmış olduğu hareketler var. Ve Bitcoin yükselirse bir dert, düşerse bir dert bu longçular, shortçular için arkadaşlar. Biraz da o konulara değinelim. Nasıl değinelim? Twitter'a bağlanalım. Twitter'dan konuşalım. Evet, ne olmuş dünden bugüne? Anatoly Pompliano. Anatoly Pompliano ne iş yapar? Kimdir arkadaşlar? Benim gibi biri. YouTube'da videolar çeker, Twitter'da paylaşımlar yapar. Ama işte bu abimiz çok büyüdü arkadaşlar. Oldukça büyüdü, bayağı bir büyüdü, iyi büyüdü, çok büyüdü. O kadar çok büyüdü ki artık kurumsal bir firmaya dönüştü ve MicroStrategy'nin taktiğini de kullanarak 3724 tane Bitcoin satın aldı. Satın alırken 1 milyar dolarlık birleşme ve 750 milyon doların üzerindeki kaynak toplanmasından dolayı bu parayı bulduğunu, aldığını görüyoruz. Bu abiler bundan birkaç sene önce yoktular arkadaşlar. Ama işte bu kripto işine geldiklerinde görüldüğü üzere milyar milyar dolarlarlık servetlere kavuşmuş durumdalar. Yeter ki doğru projeye yatırım yapmasını bilin. Şöyle baktığımızda da hani projelere baktığımızda AB mesela %6231 yükselmiş. Form %600 yükselmiş. Map Finance az önce dediğimiz %300 yükselmiş. Yani böyle birkaç tane coin yakaladığımızda biz de onlardan biri olabiliriz. Umudumuzu kaybetmiyoruz. Başka ne olmuş? Nasdaq vadeli işlemlerde Golden Cross formasyonu gelmiş arkadaşlar. Golden Cross ne demek? Adı üzerinde altın kesişme. 50 günlük hareketli ortalamayla 200 günlük hareketli ortalama birbirini kesiyor ve bu kesişimin sonunda 50 günlük ortalama 200 günlüğün üzerine çıkıyor. Bu büyük bir yükseliş trendinin habercisidir. Bundan önce Golden Cross'lar geldiğinde hemen genelde bir düzeltme olabilir. Ama işte bu düzeltme iyi bir alım fırsatıdır arkadaşlar. Görmedim, duymadım, bilmiyorum olmasın. Golden Cross'lar sonrası genelde düzeltme olur, yükseliş başlar. Arada Düzeltme olmaz, yükseliş başlar. Golden Cross her halükarda yükselişin habercisidir. Önce bir düzeltme oldu. Baktık ki fiyatlar düşüyor aşağıya. Ucuzluyor Bitcoin. Altcoin'ler ucuzluyor. Bakıyoruz ki bu bir alım fırsatıdır arkadaşlar. Görmedim, duymadım, bilmiyorum olmasın önümüzdeki haftalarda. Çünkü Golden Cross günlükte geliyor. Önümüzdeki haftalarda bir geri çekilme görebilirsek çok sağlam bir alım fırsatıdır. Çünkü önümüz bahar, bahçe, önümüz aydınlık olarak görülüyor. Baktığımızda da işte burada dedik ey boğa ben geldik. Nasdaq arkadaşlar nerede? En son Golden Cross olduğunda %34 yükselmiş tüm endeks. Nasdaq bizim neyimizdi? Nasdaq'la bizim ne alakamız vardı? Nasdaq dünyanın en büyük teknoloji firmalarının olduğu borsaydı, işlem gördüğü borsaydı. Kripto para piyasaları da Nasdaq'ın volatilitesi, volatil hali idi. Kaldıraçlı hali idi. Yani kaldıraçlı halde olabilir. Vadeli haliydi. Olabilir. Nasdaq'ı alıyoruz. İşte Nasdaq 1 giderken biz 2 gidiyoruz. Nasdaq 2 giderken biz 8 gidiyoruz, 5 gidiyoruz. Nasdaq'la genelde paralel koordinasyon halindeyiz arkadaşlar. Korelasyon halinde. Bugün konuşamıyorum nedense. Halindeyiz. Nasdaq 1 giderken biz çok daha fazla gidiyoruz. Nasdaq'ta yön yukarıysa bizde yön daha da yukarı, şekil 1A'da görüldüğü gibi. Evet, Link'ten bir haber geldi sevgili dostlar. Link Mastercard'la bir ortaklık kurmuş. Link'in grafiğini paylaştım. Diplerde olduğunu gördüm. Arkadaşlar uyarımızı yapalım. Link grafiği paylaştım diye gelin link alın demiyorum. Bakınız grafiğe. Aklınıza yatıyorsa, benim göstermiş olduğum bu yeşil alan, işaretlemiş olduğum alan kafanıza yatıyorsa alınız. Yoksa kafanıza yatmıyorsa yahu bu yeşilin de altına düşecek, 5'lere düşecek ve ben o zaman alacağım diyene saygımız sonsuz. Hocam sen aldın mı Allah aşkına onu söyle. Ben aldım. Ama ben aldım. Yani bu beni ilgilendirir. Ben size hepinize link alın falan demiyorum. Yarın bir gün linkle ilgili bir sorun olur, delist olur, bilmem ne olur. Bana gelmeyin. Kripto para piyasaları bildiğiniz üzere en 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 riskli piyasadır. Evet, G20 ülkelerine bakıyoruz. G20 ülkelerinde faiz hızla düşüyor arkadaşlar. Fed ise hayır diyor, bekle gör yapıyor. Bunun da grafiğini paylaştık sevgili dostlar. Anlattık. Bakın G20'de böyle bir faiz uygulanıyor. Bizde böyle uygulanıyor. Bloomberg'dan aldık arkadaşlar bu grafiği. Sizin yapmanız gereken neydi? Böyle bir grafik geldiğinde, böyle bir bilgilendirici, parayla satın alınmış bilgiler geldiğinde yapmanız gereken şuraya bir kalp koymaktı. Kimse koymamış. 90 kişi 94 benle beraber ayıp oluyor. Evet, AVAX'tan bahsetmiyorsun. AVAX'tan bahsedelim. Arkadaşlar ne oluyor? Kim bu? Steven 9000. Steven 9000 AVAX'ın adamlarından biri aslında. Yani kendin çal kendin söyle gibi. Geçtiğimiz hafta Ava Labs ofislerini ziyaret etmiş bu abimiz. Buyur, hoş geldin, sefalar getirdin. Beni hemen etkileyen şey protokol mühendisleriyle dolu bir odanın olmasıydı. Protokol mühendisleri ne yapıyorsunuz odada? Gidin çalışın, iş yapın falan dememiştir herhalde. Herkes aktif olarak kodlama yapıyormuş arkadaşlar. Fiyat hareketlerinden tamamen yalıtılmış olarak çalışıyorlar. Yahu be adam, bunlar niye fiyat hareketlerinden bağımsız çalışıyor? Artık bunların çalışması fiyata bir etki etsin yani, değil mi yani? Aldık, tutuyoruz. Elimizde yüklü miktarda AVAX'ımız var. Her şey güzel, her şey olumlu ama ne yazık ki fiyata yansımıyor. Artık bunun biraz fiyata yansıması gerekiyor. Şimdi Emre herhalde, kendi anladığım kadarıyla ismi, yanlış da söylüyor olabilirim. İmkansız diyorum hocam artık, AVAX öldü bitti diyor. Bu öyle yorumlardan biraz fazlaya ihtiyacımız var arkadaşlar. AVAX yöneticilerinin bu tarz yorumları görmeye ihtiyacı var. Aa, herkes AVAX'tan umudu kesmiş. Herkes satmış. O halde artık ne yapalım? Zamanı geldi deyip şöyle bir hareket gelmesi gerekiyor arkadaşlar. İmkansız diyorum. AVAX yükselemez dedikleri anda, umutların en tükendiği anda hangi coin olursa olsun bu bir taktiktir arkadaşlar. Korku ve açgözlülük endeksi, bu tarz yorumlar korku ve açgözlülük endeksini çok etkiler. Algoritmayı yanıltın diyorlar ya, algoritmayı şaşırtın. Böyle şaşırır algoritma işte. AVAX öldü. AVAX çok kötü. AVAX batıyor. AVAX'ta kuruduk. AVAX'ta bittik dediğimizde aynı şekilde Bitcoin'de bittik, Ethereum'da bittik, Nvidia'da bittik, hisse senedi fark etmez. Nerede şey varsa elinizde onu kötüleyin arkadaşlar. Kötülerseniz onun korku ve açgözlülük endeksi düşer ve botlar otomatikman alım yönlü hareket yapar. O coin yükselir. Evet, dün gene bir yerlerdeydik arkadaşlar. Gene gezdik, dolaştık. Sevgili Bantland diye mi okunuyor bu? İsmini de söylemek istemiyorum. Kendi ismini belki söylememi istemez. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Davet etti bizi. Çok güzel ağırladı. Yedik içtik. Para vermedik.
Kripto ekosistemindeki arkadaşlarla, yapay zekacı arkadaşlarla, kodlama yapan arkadaşlarla fenomen fazla yoktu. Böyle çünkü seçici davranmışlar. Yani Twitter'ı açtığınızda fenomen yazdığınızda 1000 tane fenomen var. Seçici 3-5 tane fenomen vardı. Hani ben de fenomen olarak görürseniz 3-5 kişi vardı. Onun haricinde daha çok geliştiriciler vardı. Geliştiriciler piyasa hakkında ne konuşuyorlar? Geliştiriciler projeler konusunda neler konuşuyorlar? Ne bekliyorlar? Biraz böyle işin mutfağını konuştuk arkadaşlar orada. Ama fiyat olarak baktığımızda da herkes umutlu diyebilirim. Ayı falan kimsenin aklında değil. İnşallah tutar, ayı falan gelmez. Bu resimde de güzel çıkmışım yani. Başka, sabah uyandığımızda dedim bak gece. Şimdi bir de ona dertlendik. Bir de hani bu akşam da onun için mi yakalım falan diyorlar ya. Aynen öyle. Şimdi sabah uyandığımızda Bitcoin %10 yükselmiş olur ise 11.11 milyar dolarlık short pozisyon lik oluyor arkadaşlar. Yahu bu Bitcoin yükselse bir dert, düşse bir dert. Yükselse millet tıkır tıkır gidecek. 105.940 seviyesinde devasa da bir shorts var arkadaşlar. Buradaki grafikten anladığımız, özellikle buraya işaret koymuş. Kim koymuş? CoinGlass koymuş arkadaşlar. CoinGlass özellikle buraya çok dikkat demiş. Burada çok aşırı bir şekilde var demiş. Ve ne yazık ki eğer kapatmadılarsa pozisyonlarını lik oldular, gittiler. %10'luk bir yükseliş şu an dünkü fiyattan kaç yapıyor? Yani 105 ise ne oluyor? 115 mi? Yani %10 çıktığı zaman arkadaşlar aşağı yukarı 11.11 milyar dolar gibi büyük bir para ne yazık ki likidasyon oluyor. Shortçu arkadaşlara birazcık pozisyonlarını kapatmalarını, karlarını almalarını falan filan öneriyorum. Dikkatli işlem yapmalarını öneriyorum. Ve uyuduk arkadaşlar. Dedim ki ya bunu da ben düşünecek değilim ya. Artık uyumak istiyorum diyorum. Yani düşsün mü çıksın mı? Düşse bir dert, çıksa bir dert. Evet, Bitcoin'le yapmış olduğumuz, sabah yapmış olduğumuz grafik analizinde de 105.700, 105.700 ile 106.000 seviyelerini geri aldı. 105.700, 106.000 seviyelerini ne demek istiyorum ben burada? 106.000'in üstündeysek sorun yok. 105.700'ün üzerindeysek sorun yok. 105.700'ün altına şey yapıyorsak, düşüyorsak karlarınızı mutlaka ama mutlaka alın. Kötü bir haber gelmez ise Olur ya. İsrail bu, sağ solu belli olmaz. İsrail'in ne yapacağını biliyor musunuz? İran biliyor musunuz? Trump ne yapacak biliyor musunuz? Rusya kimdi? Putin ne yapacağını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Ama bunlar akıllı olur durursa, uslu durursa hiçbir şey böyle yani normal hayatı akışına bıraktığımızda 105.700'ün üzerine attık ve 111.400'lere kadar hiçbir problem yok. 101.450, 101.500'lere vurar, hafif bir sendeler ve yeni ATH'e gitmememiz için hiçbir sebep yok. Bitcoin iyidir, güzeldir. Altcoin'ler iyidir, güzeldir arkadaşlar. Altcoin'ler tarafına da yavaş yavaş paralar girmeye başladı. En son sell sinyalinden sonra buy'a dönmüştük. 2 günlük harekette. Uzun vadede arkadaşlar. Uzun vadede güzel bir yükseliş, ufak böyle geri çekilmeler, tekrar yeşil, geri çekilmeler, tekrar yeşil. Uzun vadede Bitcoin tarafında bir problem yok. Kısa vadede baktığımızda bir problem gene yok arkadaşlar. Tamam. Baktığımızda geldi, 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 geldi. Burasıydı. Şu gelen hareketli ortalama zorlar bizi diyordum ben. Nitekim de zorladı. Vurduk. Vurduk, kıramadık 2. Vurduk, kıramadık 4. Vurduk, kıramadık 6. Vurduk, kıramadık 8. Öyle gel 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 20 saat, 22 saat, 24 saat her neyse. Burada uğraştı ve gitti. Şimdi birinci destek 106. İkinci destekte sevgili dostlar az önce kaç dedim hatırlamıyorum. Ama şu an gördüğüm destek hareketli ortalamaları da baz alaraktan 105.600'ler gibi görülüyor. 105.600'lere stopumuzu koyuyoruz. 105.600'ün üzerinde kaldığımız müddetçe bir problem yok. Bu böyle, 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 böyle zikzaklar yaparak, böyle değil arkadaşlar. Zikzaklar yaparak 112.000'e gitmesini, 112.000'den sonra da 120.000'e gitmesini bekliyoruz. Uzun vade tarafında olsun, kısa vade tarafında olsun. Şu anki elimizdeki teknik verilere baktığımızda, şu anki elimizdeki bilgilere baktığımızda sevgili dostlar, bir problem olmadığını, her şeyin yolunda olduğunu söyleyebilirim. Ana yön yukarı, görmedim, duymadım, bilmiyorum olmasın. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere borsalarda tanıdıklarımız var, dostlarımız var sağ olsunlar. Bir şeyler olduğunda bizi uyarıyorlar. Şimdi MEXC borsasından da beni aradılar, uyardılar. Hocam böyle bir kampanyamız var, duyurur musunuz dediler. Ben de dedim ki kaç para vereceksiniz? Hocam her şey para mı? Hiç mi hatırımız yok? Tamam hadi bakalım dedik, öyle olsun. Hatır için bir duyurumuz var arkadaşlar. Ne oluyormuş MEXC tarafında?
MEXC ile efsane çekilebilir 30 TL kazan diyor. Kim diyor bunu? Strom diyor. Strom bizim arkadaş. Kendisi Singapur'da oturuyor. Oranın vatandaşı, oranın insanı. MEXC'de biz şimdi artık Avrupa değil de Asya tarafındayız ya. Oranın sorumlusu. MEXC ile 30 dolar veriyorlarmış arkadaşlar. Ama bunu çekebiliyormuşuz. Hani puan değil. Bununla 30 dolarla işlem yapmak zorunda değiliz. 30 doları alıp cebimize koyabiliriz. Canlı para. 30 Haziran son. Nasıl katılabilirim? MEXC'ye buradan kayıt ol. Buradan nereden? Hemen yorumlara. İlk yoruma link bırakacağım arkadaşlar. Oradan üye oluyorsunuz MEXC'ye. Sonra kayıt olmadığın takdirde zaten ödül gelmez. <laughs> Yani burada espri yapmış. Kayıt olduk. Kayıt olduktan sonra kimliğimizi doğrulamıyoruz. Bak. Kimliğimizi doğrulamadan önce etkinliğin sayfası zaten direkt karşınıza çıkacak. Gelerek oluşturduğun hesaba giriş yapıyorsun ve etkinliğe kaydolduğundan emin oluyorsun. Bakın etkinliğe kaydolmazsanız bu 30 dolar gelmez. Hocam benim 30 dolarım nerede? MEXC bana göndermedi demeyin. Kaydolun. Kimlikten önce, kimlik onayından önce kaydınızı oluşturun arkadaşlar. Sonra başka bir borsadan. Nereden? Ne kullanıyorsun şu an? Hocam ben iCrypex kullanıyorum. Olur mu? Olur. Hocam Binance kullanıyorum. Olur. Hocam Bybit kullanıyorum. Olur. Hocam BtcTurk kullanıyorum. Paribu kullanıyorum. Ne isterseniz olur. Buradan 100 dolarlık USDT çekiyorsunuz. Buraya yatırıyorsunuz MEXC'ye. 100 doları bence 100 dolar değil de 101, 102 olarak gönderin. 101'in 100'ün biraz üzerinde olsun. Çünkü çoğu zaman işte küsuratlar, komisyonlar, şunlar bunlar kesinti olursa 100'ün altında kalıyor. Gene ödül gelmiyor. 101, 102 olarak gönderin. 100'ü gönderen 105'i de gönderir herhalde değil mi yani? 3-5 fazla koyun. Ve gelin bu tarafa MEXC borsasına Bitcoin alın arkadaşlar. BTC USDT. Hocam BTC değil de AVAX alsam olur mu? Yahu burada BTC diyor. BTC'yi sen al. Bir kere bak, bir kere. Bir kere aldın sattın. Ne oldun? Kimliğini onaylamadan önce etkinliğe girdin. Ondan sonra etkinliğe girdikten emin olduktan sonra kimliğini onayladın. Bak sırayı takip ediyoruz. Önce etkinliğe üye oluyoruz. Sonra kimliği onaylıyoruz. Kimliği onayladıktan sonra 100 doları gönderiyoruz. Gidip Bitcoin alıyoruz. Bitti. Bu kadar mı? Bu kadar. 30 dolar geldi. Ne zaman geldi? Arkadaşlar 4 Temmuz'da. 4 Temmuz'da para hesabında. 4 Temmuz'da 100 dolarını ya da 101, bak bu da diyor 101 olarak yap diyor. Biraz fazla koy diyor. 101 dolar attıysan 30 da oradan 130 dolara, 130 dolar olarak çek. Bu kadar basit. Neydi önemli olan? Nelere dikkat edecektik? Linkten kayıt olacaktık. O önemliydi. Kimlikten önce, kimlik doğrulaması yapmadan önce, KYC yapmadan önce etkinlik sayfasına girmek önemliydi. Sonra etkinlik için hani başkaları olmasın, hani aynı adam 3-5 tane hesapla nasıl kimliği onaylamadık demesinler diye kimliğimizi de onaylıyoruz. Ardından 100 doların biraz üzerinde Bitcoin alıyoruz. 130 dolarımız oluyor. Allah kabul etsin. Var mı anlaşılmayan bir şey? Yok. 100 kişiyle sınırlamış. Bu bana açılan kontenjan. Eko Kripto'ya ayrılmış 100 kişiyle sınırlıdır. Ekokripto takipçileri zaten MEXC'ye önceden üye oldukları için de sevgili dostlar, hani 100 kişi çoktan dolmuştur diye düşünmeyin. Hemen gelin yapınız işleminizi, olsun bitsin, paranız yükselsin. Durduk yere havadan 100 dolarınız 130 olsun. Kim kime bu devirde verir 30 dolar para. 30 dolar deyip geçme. Bugün 1100-1200 liraya yakın para yapıyor. TL bazında havadan para. Taş attığımda kolum mu yoruldu. Evet, sanırım anlatacaklarım bu kadar. Bitcoin tarafında bir problem görmüyorum diyorum. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir diyorum. Bir sonraki videoya kadar da kendinize çok ama çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.